Merhaba arkadaşlar, yepyeni çılgın bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda öyle bir şey yapacağız ki Mobile Legends tarihinde bir ilk olabilir. Market kısmındaki çekiliş büyülü çark kısmından yeni Valir Legend kostümünü bedava alacağız. Nasıl bedava alacağız hemen göstereyim. Çantama geliyorum. Şuradan diğerlerine basalım. Nerede? Ha, burada. İşte bunlar sayesinde arkadaşlar üç yüz yirmi dört adet büyülü çark iksiri ile birlikte Valir Legend kostümünü alacağız. Çevirmeler yaparken bizleri neler bekliyor? Zaman kaybetmeden videoya geçeceğiz ama çok önemli bilgiler daha vereceğim sizlere. Videonun sonunda büyülü çark iksirlerini en hızlı nasıl kasarsınız? Bütün yöntemleri, bütün taktikleri sizlere vereceğim arkadaşlar. Şimdi marketimize gelelim. Şuradan çekiliş diyelim. Büyülü çarka gelelim. Şöyle beş beş başlayalım abi. Sağ tarafta üste ışınlanmalar, yeni kostümler hepsi var. İlk ödüllerimiz bu şekilde. Bir beş daha çevirelim. Güzel. Şöyle sıfırdan başlıyoruz abi. Ha. Ne zaman geleceği de belli değil. Şöyle sesi biraz yükseltelim. Şöyle bir beş daha çevirelim. Abi güzel ödüller de ver ya. beş daha diyelim. Şu an yirmi olduk. Bir beş daha diyelim. yirmi beş olacağız. Yani yüz seksenden sonra her an çıkabilir. Bir beş daha. Şu sağ taraftaki Roger, Irithel, Vexana, e, üste ışınlanma falan onları görüyorsunuz ya. Şöyle göstereyim. Ödül havuzu bunlar arkadaşlar. Bakın şöyle bir sandık var. Oh maşallah. Bayağı da ödül eklenmiş buraya yeni sisteme. Çok iyi. Bir de şu sol taraftaki kısımları görüyorsunuz değil mi? Bakın iki çevirdim. Bunu aldım. beş çevirdim. Bunu aldım. Abi büyülü çark iksiri aldık. on da bunu aldık. yirmi de bunu aldık. Öyle öyle gidecek. Devam ediyoruz çevirmeye. Hop. Tam kostümler ne zamandan sonra gelecek merak ediyorum. Hadi oğlum. Ah, aha seçim sandığı aldık. Bunlar ne çıkacak? Çantada gidip bunları açıp ödüllerini seçebilirsin. Tamam, hemen seçim sandığını da göstereyim sizlere. Çantaya gelelim. Nerede seçim sandığımız? Şu muydu? Kahraman seçim sandığı bu. Kullan diyelim. Hepsi bende olduğu için bir tanesini seçiyorum. Ne kadar S P verecek bana? on bin S P. Güzel. Kahraman otuz iki bini alıyoruz. Ama sandıktan çıkınca on bin. Keşke otuz iki bin olsa. Şöyle gelelim. Devam ediyoruz. Hadi oğlum. Tamam, bir beş daha. elliye yaklaştık, kaldı yüz elli çevirme. İnşallah daha erken gelir. Abi bir tane çocuk yazmıştı bana abonelerimden. Abi yüz kırklarda falan mı çıktı ne? yüz seksenlerde çıkartan. Tamam. yüz seksenden sonrasını biliyoruz arkadaşlar. Her an çıkabilir ama yüz kırklarda falan bayağı iyi ya. S S bile atmıştı bana çocuk.
Tamam, devam ediyoruz. yetmiş olduk. Oh oh oh. Aha bir şey çıktı. on bin S P verdi sanırım. Aa, şeyi mi çıkarttık? Bu ne diyor? Vexana kahramanını çıkarttık arkadaşlar. Tekli çevirin bir tane. yetmiş bir. Aa, teklinin animasyonu da başka bakın. Şöyle beşli yapalım. Yok lan, aynıymış ya. Laf olsun diye var ya. Şöyle devam edelim. Hadi oğlum. E nerede bu Irithel kostüm falan? Bunlar parçaya dönüş. Aa! Ben bir tane ekranımda parçaya dönüşen bir şey gördüm, nadir parçaya. Aynen, büyük ihtimalle ben, bana çıktı onlardan biri. Zaten Irithel gelse, Roger da gelse oldukları için bir şey fark etmeyecek arkadaşlar. Ama şuradaki şu animasyon var ya bak. Şu şanslı altın yumurta. Şu çıksa var ya, inşallah deneme kartı falan değildir de. Çok iyi olur ya. Zaten şöyle beş, aha. Aa, o, dur lan.
Hadi gidelim.
Allah Allah. Irithel'in bu kostüm bende yok muydu ya? Renklendirme bu. Abi çok iyi. Tamam. Şuradan baktığım zaman arkadaşlar Valir alacağım ben. Mia, Gord, Alucard yok. İstesem onları da alırım. Lan bu videoda iki tane legend almamız yok mu? Zaten bayağı bir büyülü çark iksirimiz var. Neden olmasın? İki legend. Yoksa onu farklı bir içerik mi yapsam? Şu an kararsız kaldım. Şöyle tek çevirelim. Arkadaşlar animasyonu atlamak istemiyorum. Burada bir emek var. Bakın yıllardır biriktiriyorum bu büyülü çark iksirlerini. Hatta buna benzer bir videom daha var. Onda hani bir yere kadar çevirmişim. Kalan kısmını elmasla tamamlamışım ama bu full. O gün o çevirmeyi yaptıktan sonra dedim ki Osman sen büyülü çark iksirlerini biriktir. Nasıl olsa yöntemini biliyorsun. Biriktir, bir tane daha yap dedim. Ve yaptım arkadaşlar. Bakın bugün bir ilke imza atıyoruz. üç yüz küsür tane büyülü çark iksirimiz vardı. Hadi bakalım. Oh oh. beş daha çevir. yüz elli üç olduk.
Bir beş daha. Bundan sonra her an gelebilir arkadaşlar. Her an Valir Legend'i alabiliriz. Hatta ben yüz seksene geldikten sonra tek çevirme yapmayı düşünüyorum. Tek çevirme. yüz altmış sekiz, bir beş daha çevirelim. Abi şu şov, şu şeyler var ya. Dur bak şu yeni gelen jetonu. Bunlardan da bayağı bir kastık ha. Vallahi içerik çıkar. altı ay sonra ne olur bilemem, biliyorsunuz. Aha! O! Abi! Kaçta çıkarttın? yüz seksenden sonra abi erken geldi. Yani üç yüz, üç yüz yirmi yedi tane vardı. yüz yirmi yedi kalması lazımdı. Yani nereden baksanız yirmi beş otuz çevirme önceden çıktı herhalde. Abi büyük kristalini aldık. Çok iyi. Abi inanmıyorum ya. Şok oldum ben. Bir önceki çevirmede full iki yüzde gelmişti. Bu da iki yüzde gelir diye hani umuyordum ama öyle olmadı. Tamam diyelim. Abi sıfırladık da. <laughs> Abi çok iyi ya. Hadi bakalım Valir Legend. Oo.
Ben antik efsanelerin en kor aleviyim.
Of, harbiden alevlisin Valir ha. Kostüme bak ya. Adamlar tanıtımını yaparken şöyle diyor. Daha ateşli nasıl yapabilirdik? Yapamazsın kardeşim, bu kadar ateş yeter. <laughs> Abi çok güzel. Nereden baksanız bir on tane büyülü çark iksiri kârdayız. Şuradan ne alacağız sol taraftan? Abi ne sihir tozu? Ver şuradan büyülü çark iksiri bir şey ya. Ne yapayım ben sihir tozunu? Çıldırtıyorlar beni ya. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere çok güzel bilgiler vereceğim. Büyülü çark iksirlerini en hızlı bir şekilde nasıl kasarsınız? Bu çok önemli bir detay. O yüzden can kulağıyla beni dinleyin arkadaşlar. Videonun başında görmüşsünüz. Benim üç yüz kırk yedi mi ne büyülü çark iksirim vardı. Bu üç yüz kırk yedinin iki yüz tanesi çok rahat ücretsiz arkadaşlar. Nedir o ücretsizler? Oyunumuza gelen web etkinlikleri var, tamam mı? Bu web etkinliklerini kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Bir sürü web etkinliği geliyor. YouTube kanallarından araştırın. Bununla ilgili içerik üreten YouTube kanalları da var. Yabancı ülkelere geliyor. V P N ile bağlanıp oradaki web etkinliklerini de yapabilirsiniz. Bunlar çok önemli. Burada konuştuğum her şeyi ben test edip yaptım.
V P N'le bağlanmam gerekirse gittim bağlandım abi. V P N'le bağlanıp oradaki web etkinliğini yaptım. Büyülü çark iksirini aldım. Çünkü buraya gelen bir şey değildi. Endonezya'ya özel bir şeydi. Bunu yapabilirsiniz. Şimdi çok önemli detaya daha geliyorum. Mobile Legends oyununun M B L Ligi var ya arkadaşlar. Mobile Legends Profesyonel Ligi var. Ondan sonra M üç Dünya Şampiyonası falan bunlar var. Bunları oyunun resmi kanallarından izleyin arkadaşlar. Buradan hediye kodları veriyor. O kodların içerisinden de büyülü çark iksirleri çıkıyor. Ben nereden baksanız yetmiş seksen tane bu yayınlardan aldım. Onun bilgisini sizlere vereyim. Bu anlattıklarım dışında birçok yerden daha büyülü çark iksiri aldım ama tam olarak aklımda değil nereden aldıklarım. Bunları bir araştırıp bu videonun yorumuna ekleyeceğim arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde nasıl alırsınız? Bir de ücretli kısmı var bunun. Ücretli kısmı da nedir arkadaşlar? Oyuna bir kostüm geldiğinde ya da bir etkinlik geldiğinde pat diye atlamayın arkadaşlar. Çünkü Mobile Legends oyunu ne yapıyor? Etkinlikler geldiğinde elmas yükleme ödülü veren bir etkinlik getiriyor. Bir de elmas harcama ödüllerini topladığınız bir etkinlik geliyor. O yüzden oyuna bir etkinlik geldiğinde böyle kör topal atlamayın etkinliğe. Biraz sakin kalın, bekleyin. Mobile Legends oyunu yükleme etkinliği getirdiğinde yükleyin elmasınızı. Harcama etkinliği getirdiğinde de harcayın elmasınızı ve ödüllerinizi alın. Bu ödüllerin içerisinde büyülü çark iksir de var. Benim bu dediklerimi yaparsanız ve yoruma bırakacağım yerleri de takip ederseniz bol bol bedava büyülü çark iksiri alırsınız ve bu sayede bu videoda olduğu gibi bedava legend kostüm alırsınız. Ne kadar zamanda biriktirdiğimi soracak olursanız üç yüz kırk yedi tane vardı sanırım. üç yüz kırk yedi tanesini iki yılda biriktirdim arkadaşlar. iki yüz tanesini de bir yıl iki ay falan öyle düşünün. Ama değdi mi? Değdi. Gördünüz, burada bedava Valir Legend kostümünü aldık. Konuyu daha fazla uzatmayacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoya sizlerden bolca like bekliyorum. Belki de bu video Mobile Legends ile ilgili son videomdu ama altı ay sonra neler olur bilemeyiz. altı ay boyunca artık kanalımda Arena of Valor içerikleri olacak. Arena of Valor oyunu ile ilgili de çok güzel içerikler, yarışmalar vesaire düzenleyeceğim. Kanalımı takip edin arkadaşlar. Mobile Legends oynadığım için değil, beni sevdiğiniz için takip edin lütfen. Desteğinizi esirgemeyin. Birçok kişi soruyor abi oyunu bıraktım mı falan filan. Oyunu bırakmadım arkadaşlar. Mobile Legends'da oynayacağım ama Arena of Valor'a daha çok ağırlık verip onunla ilgili içerikler üreteceğim. Ama beni merak edenler falan olursa, sormak istediğiniz sorular varsa, yardım isterseniz beş elmas, on elmas falan, açıklamada Discord'um var arkadaşlar. Tıklıyorsunuz linke, geliyorsunuz Discord'uma, muhabbet ediyoruz, oyun oynuyoruz, sorularınızı cevaplarım, yardımımı yaparım. Neyse ne arkadaşlar, tamam. Bana her yerden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.